Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size kağıt sabun yap. Bir dakika elime gelsin. Sizlere kağıttan sabun yapmayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi ben evde yaptım. Şimdi bakın, musluğu açıyorsunuz, kapat. Sonra musluğa şunun yuvarlak kısmını değiriyorsunuz. Şimdi kuru kalan kısımlara da bunu uygulayacağım. Tamamdır, uyguladım. Sonra iyice şöyle yapıyorsunuz. Şöyle. Şunun içindeki sabunu da sıkıp alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi köpürdü. Size bunu şimdi yapmayı öğreteceğim. Şöyle ellerimizi de yıkadık. Güzelce temiz olsun. Şimdi arkadaşlar şunun yapılışı. Herkesin evinde büyük bir ihtimalle şunlardan vardır. Peçete yani. Veya şu tuvalet peçetesi de olur. Bakın bu peçete de olur. Şimdi arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Şöyle göstermeyeyim. Alıyorsunuz. Bolca bolca sabun sıkıyorsunuz. Bunu her tarafı sabunlu olunca bunu bir yere şöyle mesela şöyle bir sepete, gördüğünüz gibi böyle bir sepet mesela, sabun sıktınız ya her yerine iyice bak, buralar önü sabun olacak tamamen, şöyle arkası sabun olacak, şöyle asacaksın. Bir dakika, şöyle bu şimdi kuru olduğu için böyle. Ha neyse, şunu şöyle bir şekilde kendisi böyle tutmadan asılı kalması gerek. Kalıyor. Bunu ön tarafa da arka tarafa uyguluyorsunuz. Onun kurumasını bekliyorsunuz tamamen. O kuruyor ya. İşte ondan sonra onu böyle şey neydi? Mini mini şöyle bir kareye bölüyorsunuz makasla. Şöyle mini mini kare olacak. Bakın. Öyle de olabilir. Şuradan bir tane daha bakalım. Gelmiyor ki, çok az kalmış. Yakında ben şöyle de olabilir. Bak, bol geldi elime. Neyse. Bir gün kağıtın sabununu yaparak sizin için videosunu da çekerim. Siz benim için çok önemlisiniz. Şöyle çöplerimizi de atalım. Anneme uğraştırmayalım. Neyse arkadaşlar, sizleri çok severim. Görüşürüz.